Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün serbest çalışmak isteyen ebeler ve hemşireler için adım adım ruhsatlanma etkinliğimize hoş geldiniz. Belirtmek gerekir ki bizler Sağlık Bakanlığı veya kamu personeli değiliz. Sağlık teknolojileri adına kullanıcılarımızı bilgilendirme amacıyla bir etkinlik kapsamında verilecek bir seminer ve webinar olarak kayda geçebilir. Öncelikle neden böyle bir yönetmelik çıktı? Bunu konuşmak gerekiyor. Birinci basamak sağlık hizmetlerini yaygınlaştırmak ve bu hizmetleri denetim altına alabilmek ve daha vergilendirilebilir hale getirebilmek ve merdiven altı uygulamaları bitirebilmek amacıyla Sağlık Bakanlığı tarafından 29 Mart 2025 tarihinde bir yönetmelik yayınlandı. Bu yönetmeliğe göre artık bağımsız çalışan hemşireler, ebeler, fizyoterapistler, yönetmelikte geçen sağlık meslek mensupları bu ruhsat olmaksızın hiçbir surette online yüz yüze danışmanlık, koçluk sunamıyorlar. Şimdi öncesine baktığımızda hemşire ve ebeler belediye ve belediyeden alınan ruhsatla ve şahıs şirketiyle sağlık hizmeti sunabiliyorlardı. Fakat şu anda yönetmelik yürürlüğe 29 Haziran'da girdi. 29 Haziran'dan itibaren aslında şahıs şirketi ve belediyeden alınan ruhsatla birlikte herhangi bir şekilde aslında sağlık hizmeti sunumu halen yasak. Danıştay tarafından yürütmenin durdurulması kararı alınmıştı. Fakat Sağlık Bakanlığı'ndan bize yapılan bilgilendirmeye göre hali hazırda halen daha bu şekilde hizmet sunulması, belediye ruhsatıyla veya şahıs şirketiyle hizmet sunulması şu anda halen yasak. Aralığa kadar tekrar bir süre tanındı. Sağlık Bakanlığı savunmasını verdi ve bu aralığa kadar da yine bu ruhsat ve şirketlerle sağlık hizmeti sunumu yapanların ruhsatlandırılmasına gerekli ve zorunlu kılındı. Dolayısıyla biz de bu bağlamda şu anda ruhsatlanmanın detaylarını adım adım anlatacağız. Şimdi önceden ebeler ve hemşireler sağlık kabini açıyorlardı. Farklı formlarda olabiliyordu bu açtıkları yerler. Kimisi bazıları sağlık yaşam merkezi gibi veya pilates merkezi gibi yerler de açabiliyor. Fizyoterapistler de dahil. Artık yeni ismi Özel Sağlık Hizmet Birimi oldu. Ebenin de, hemşirenin de, fizyoterapistin de açacağı bütün fiziki mekanların adı Özel Sağlık Meslek Hizmet Birimi oldu. Ve bu herhangi bir şekilde ileride anlatacağız, değiştirilemez yasa olarak tek bir isimde Hizmet sunulacak. Kimler bu ruhsatı alabilir? Öncelikle Türk vatandaşı olması gerekiyor ve tüzel kişiler. Tüzel kişi ne demek? Şirketleşmiş olan kişiler bu ruhsatı alamıyor. Yani örnek veriyorum, Medipol Hastanesi bir özel sağlık hizmet birimi açamaz. Siz şahıs şirketi olarak kendi TC kimlik numaranızla vergilendirdiğiniz, kurduğunuz şahıs şirketiyle bir SHB açabilirsiniz. Kamuda veya özelde çalışan kişiler de yine aynı şekilde SHB açamıyorlar. Yine en fazla 3 kişi, aynı meslek grubuna ait 3 kişi birleşerek bir sağlık hizmet birimi açabilir. 2 kişi de olabilir, 3 kişi de olabilir. Fakat hepsini ayrı ayrı ruhsatlandırması gerekiyor. 3 kişi veya 2 kişi birleşip SHB açtığında buna müşterek SHB diyoruz biz. Yönetmelikte bu şekilde geçiyor. Şimdi nereden başlamak gerekiyor? Şimdi adım adım ruhsatlanmayı anlatacağımız için nereden başlamanız gerektiğinden başlayalım. Öncelikle SHB ruhsatı dediğimiz şey fiziki mekan adına verilen bir ruhsat. Dolayısıyla fiziki mekanı açacağınız yeri öncelikle belirlemeli ve asgari şartları sağlayan bir yer bularak belirlemelisiniz. Sonra da fiziki mekanın bulunduğu yerin ilçe sağlık müdürlüğüne gerekli belgeleri topladıktan sonra başvuru yapacaksınız. Yani ikamet ettiğiniz yerdeki ilçe sağlık müdürlüğüne başvuru yapmıyorsunuz. SHB'yi açacağınız, tuttuğunuz mekanın, örnek veriyorum Acıbadem'de bir yer tuttunuz, Üsküdar İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne başvuru yapmanız gerekiyor. Önce başvuru dilekçesini hazırlayayım, sonra işte diğer belgeleri hazırlayıp işte tek tek şey yapayım, e-posta atayım gibi bir şey söz konusu değil. Başvurular e-posta yoluyla kabul edilmiyor. Elden İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne teslim etmeniz gerekiyor. Ve tek seferde başvuru dilekçesi de içinde olmak üzere diğer bütün belgelerle tek seferde İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne başvuruya götürüyorsunuz belgelerinizi. Şimdi fiziki mekanda asgari zorunluluklar var. Özellikle denetimlerde dikkat edilen hususlar var. En çok dikkat edilen husus engelli tuvaleti. Şimdi ortak çalışma alanlarında, paylaşımlı ofislerde vesaire bu ruhsatı vermiyorlar, alamazsınız. Bağımsız bir girişi olmalı. Ya bu demek değil ki işte müstakil bir yer olsun, bir küçük bir hastane, klinik gibi bir yer olsun değil. İsterseniz rezidansta bir daire, isterseniz yaşam alanlarının içinde bir daire olabilir. Yeter ki bir ayrı bir dış kapısı bulunması gerekiyor. Bir bekleme alanı, bir uygulama alanı, bir de engelli tuvaleti olması gerekiyor. Denetimlerde en çok dikkat edilen husus engelli tuvaleti. Engelli tuvaletini de şu şekilde düşünmeniz gerekiyor. 90 santim İçeriden bir ölçüsü var ve bir tekerlekli sandalyenin döneceği, manevra alabileceği kadar bir alan olması gerekiyor. Yani o tuvalete girebilmesi gerekiyor engelli birinin. Dolayısıyla engelli tuvaleti çok önemli. Önemsiyorlar ilçe sağlık müdürlükleri. Yine bağımsız giriş olmalı. O 10 metrekare değil de 9 metrekare olursa yine kabul ediliyor. Bu kadarlık sapmada sıkıntı olmuyor. Uygulama odasında da lavabo olmalı. Bu lavabo seyyar lavabo olabilir. Fakat dışarıda bir engelli tuvaletiniz olması gerekiyor. Müşterek SHB'lerde, yani 3 meslektaş birleşerek kurduğunuz sağlık hizmet birimlerinde bir lavabo fakat ayrı ayrı uygulama odaları, bir bekleme alanı olabilir. Ruhsat, diploma ve belgeler hep her bir meslektaşınızın her bir uygulama odasında ayrı duvara asılı şekilde olacak. Bunun dışında mekana bağlı hangi belgeleri alacağız? Birincisi yangın raporu. Yangın raporu ücretsiz verilen bir şey. İtfaiye Müdürlüğü'ne başvuru yapıyorsunuz. Tapu senedi veya kira sözleşmesi, başvuru dilekçesi gibi gerekli şeylerle size bir rehber vereceğiz. Bu rehberde bütün detayları yazıyor. Bununla birlikte itfaiye müdürlüklerine başvurabilirsiniz. Belediyenizin itfaiye müdürlüğünden. Yine kroki her bir meslektaş 3 kişi birleşiyorsa da tekse de fark etmiyor. Ayrı ayrı kroki almak zorunda. Şimdi yangın raporunda 3 kişi tek bir yangın raporu alabilir. Fakat krokide ve diğer bütün belgelerde bütün meslektaşlar ayrı ayrı belge, sözleşme ve belgelerini toplamak durumunda. Çünkü ruhsat şahsa düzenleniyor. 3 kişi birleştiğinde müşterekte. Dolayısıyla tıbbi atık sözleşmesi, kroki, bu yine şahıs şirketi, bunların hepsinin ayrı ayrı şahısların olması gerekiyor. Ama yangın raporunu bir kişi alabilir. Aynı mekanı paylaşan 3 meslektaş bir yangın raporu alabilir. Yine krokide de 50'ye 1, 100'e 1 ölçekte bir kroki. Bunu da Armut'tan teklif alabilirsiniz. Bunu da çok basit. Mimar mühendis ıslak imzalı olması gerekiyor. Islak imzaya dikkat etmeniz gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey bu. Krokide tıbbi arşiv alanlarının işaretlenmesi, her bir meslektaşın işaretlemesi ve tek başvurularda da engelli tuvaletin işaretlenmesi gerekiyor krokilerde. Tıbbi atık sözleşmeleri yine belediyede farklı isimler altında olabilir. Sıfır Atık Müdürlüğü birimi diye de geçebiliyor. Çevre ve Atık Koruma birimi diye de geçebiliyor. Bunu belediyeden teyit ediyorsunuz. Tıbbi atık sözleşmeleri de tıbbi atıkların bertarafı için hemşire ve ebelerin edinmesi gereken bir sözleşme. Bunda da yine tapu veya kira sözleşmesi, işte başvuru dilekçesi, bunlarla belediyenin birimlerine başvuru yapabiliyorsunuz. Bazıları yıllık Şimdi burada dikkat edilmesi gereken tıbbi atıkta belediyenin hangi aralıklarla tıbbi atıkları bertaraf ettiği, yani bunu haftalık mı yapıyor, aylık mı yapıyor? Sizin de sözleşmeye bu periyotları eklemeniz gerekiyor. Burada önemli olan nokta bu. Tabela tasarımında en fazla iki renk oluyor. Genelde önceki slaytta da görmüşsünüzdür. Genelde şu şekilde kırmızı beyaz tabela kullanıyorlar. Hem daha dikkat çekici oluyor. Tabelada en fazla iki renk kullanılabiliyor. Işıklandırma, neon tabela yasak. Aynı şekilde özel sağlık hizmet birimi ve ünvan, isim soyisim olacak. Başka herhangi bir şekilde uzmanlık, kıdem vesaire belirtilmesi yasak. Işıklı ve işte bu şekilde biraz sade olduğu için maliyeti çok yüksek olmuyor. Dayanıklı bir malzemeden yapılması önemli. Yine evet, rengi söyledim. İskan belgesinde de bu zaten iskanı olmayan binada zaten tutmamanız gerekiyor. İskan belgesi olması gerekiyor ve içerisinde eğer tuttuğunuz yerin iskan belgesi yoksa ev sahibi veya işte yöneticiden bu iskan belgesini edinmeniz gerekiyor. Zaten bu belge olmadan da yasal elektrik, su, doğalgazı açamıyorsunuz. Kira sözleşmesinde de yine ev sahibiyle yaptığınız sözleşmeyi, noter onaylı o sözleşmenin fotokopisini belgelerin arasına eklemeniz gerekiyor. Burada da dikkat etmeniz gereken şey kirada ruhsat alma süreci ve ne kadar o ruhsatla hizmet vereceksen bunu ev sahibiyle konuşmuş ve kira sözleşmende bu süreyi eklemiş olmak iyi oluyor. Çünkü ev sahibi bir anda hop çıkartabilirse sizin tekrar başka bir mekan bulup o mekanı tekrar ruhsat almanız gerekecek. Dolayısıyla kira sözleşmesini ev sahibiyle yaparken işte 3 yıllık, 5 yıllık ne kadar hizmet sunacaksanız bunu dikkate alarak sözleşme hazırlamanızı öneriyoruz. Mekandan bağımsız zorunlu belgeler E-Devlet'ten kolayca edinilebilecek belgeler. <clears throat> Burada diploma veya mezuniyet belgesi, işte adli sicil kaydı, SGK giriş bildirgesi, bunları E-Devlet'ten yapabilirsiniz. Şimdi kendi şahıs şirketiniz olacağı için SGK girişini bildirmeniz gerekiyor sizin. Artık kendi SGK'nızı kendiniz ödeyeceksiniz. Yine şahıs şirketi içinde burada işte vergi levhası, faaliyet belgesi, bir de bir odaya kayıt olmanız gerekiyor şahıs şirketinde. Bizim de kendi mesleki odalarımız olmadığı için esnaf odasına kayıt hem daha uygun fiyatlı hem daha iyi oluyor. Şimdi asgari tıbbi cihaz ve malzemelerde her ünvan için farklı bir liste var. Hemşire için ayrı, ebe ve fizyoterapist için ayrı.
Burada yani işte ebelerde doğum masası var, işte farklı şeyler var, hemşirede sedye var gibi. Bu ürünlerin hepsinin ÜTS kaydı olması gerekiyor ve cihazların kalibrasyonu da yapılmış olması gerekiyor. Mesela el dopleri kullanıyorsanız düzenli aralıklarla bunun kalibrasyonunun yapılmış olması gerekiyor. Doğum seti, Doppler, bebek aspiratörü gibi ebelerde yine tıbbi asgari cihaz zorunlulukları var. Bunlar için bir kolaylık sağlamaya çalıştık. Biz Medikaliste ile bir işbirliği yaptık. Yine asgari tıbbi cihazlarınızı Medikalista'dan toplu bir şekilde işte bu kodla %10 indirimli hem de işte adrese teslim alabilirsiniz dilerseniz. Bu paketlerin içerisinde şimdi normalde yönetmelikte şu şekilde geçiyor. İşte asgari tıbbi cihaz eki var ve işte sizin mekanınızda bir de işte yaka kartı, işte bilgilendirme afişleri gibi, işte hasta kayıt defteri gibi şeyler de olmalı. Bunları tek tek almaktansa Medikaliste'nin bu toplu paketlerinde hepsi var. Ekstralar da var. Tıbbi atık kutusu vesaire gibi ekstralar da var. Buradan faydalanabilirsiniz diye ümit ediyoruz. Ortalama maliyetler neler? Şimdi ruhsatı, bütün evrakları topladınız. Sonra gittiniz ilçe sağlık müdürlüğüne. Ondan sonra işte size IBAN verecekler oradan. Tek seferlik bir ruhsat başvuru ücreti yatıracaksınız. <clears throat> 2850 lira tek seferlik bir ücret. Krokiyi en uygun fiyatlı işte 50'ye 1 ölçüde çizdirirseniz ıslak imzalı olarak 3 ila 10 bin lira arasında değişiyor ama ortalama yani 3-4 bin liraya çiziliyor. Bazen indirim de sunuyorlar. Tıbbi atık sözleşmesinin maliyeti genelde değişiyor. Belediyeden belediyeye değişiyor. Cihaz ve asgari cihaz ve malzemeleri Medikalista'dan da bakabilirsiniz. Eğer ÜTS kaydı ve kalibrasyonu varsa ikinci elde bakabilirsiniz. Tabela maliyetleri çok fazla tutmuyor. Yeter ki dayanıklı bir malzeme olsun. İşte plexi çok, plexi de gerçi çok şey değil ama yani genelde herhalde plexi, alüminyum gibi bir şey kullanıyorlar yaptıranlar. Şahıs şirketi kurulumu 7000, 7500 lira. Bir de aylık muhasebe ücreti var. Bir de ekstradan belki işte iskanınız yoksa iskan belgesinin belki bilemiyorum artık kira sözleşmesinin noter giderleri vesaire olabilir. Bunlar kurulum maliyetleri. Ortalama 6-10 hafta arasında değişiyor. 31 Aralık'a kadar süre, 31 Aralık'ta artık süre bitiyor. Ve 31 Aralık'tan sonra ne olacak derseniz denetimlere başlayacaklar ve bağımsız ruhsatı olmayan, bağımsız sağlık hizmeti sunumu yapanları Engelleyecekler Sağlık Bakanlığı. Dolayısıyla ruhsatlanmamanın da ceza yaptırımları olacak. Siz belgeleri toplayıp bunları ilçe sağlık müdürlüğüne verdiniz. Sonrasında ilçe sağlıktan yerinde denetime gelecekler. Önce evraklarda eksik varsa 10 iş günü içerisinde size bildiriyorlar. Sonra siz de 30 iş günü içerisinde onu tamamlamak zorundasınız. Tamamlamazsanız başvurunuzu iptal ederler. Evraklarınız tamamlandıktan sonra yerinde denetime gelirler. İlçe sağlıktan yine bir eksiniz varsa size süre tanınır ve ruhsat belgeniz düzenlenir. Ruhsat belgenizi aldıktan sonra 6 ay içinde faaliyet göstermezseniz ruhsatınız iptal edilir. Dolayısıyla bu işi ciddiye alıyorlar. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi biz biraz burada Co-Nurse'tan bahsetmek istiyoruz. Neden? Çünkü soru cevapları en son alalım. Teşekkürler. Soru var mı? Yok, şimdilik yok. Yorum gelmiş. Şimdi biz Co-Nurse'de ebe ve hemşireler için hastalarla buluşturan bir teknoloji inşa ettik. Bu teknolojide daha bu hizmetleri yaygınlaştırmak ve daha erişilebilir kılmayı amaçlıyoruz. Özellikle ebelik segmentinde her gebe bir ebe paketi var uygulama içerisinde ve bu paketi daha erişilebilir kılmak ve her gebeye bir ebe projesini yaygınlaştırabilmek için ebelerle gebeleri buluşturmaya devam ediyoruz. Bundan sonraki süreci kurucu ortağımız Dilek Akıllı anlatacak.
Merhabalar, ben Dilek, Co-Nurse'ün kurucu ortağıyım. Aynı zamanda mühendisim. Çok yakında San Francisco'dan geldim, Silikon Vadisi'nden, teknolojinin merkezi. Orada teknoloji haftası vardı. Birkaç bir şey söylemek istiyorum. Aslında sağlıkta neler oluyor, şu anda neler gerçekleşiyor? Büyük bir yapay zeka dönüşümü yaşanıyor. Bu bizi nasıl etkileyecek? Öncelikle OpenAI ve Anthropic'in eventlerine katıldım. İki şirketin eventlerinde de hem doktor, hem ebe, hem hemşire olarak yoğun bir şekilde yapay zeka odaklı hemşireler, ebeler, psikologlar geliştiriliyor şirketler tarafından şu anda. Baktığımız zaman bize korkutucu gelebilir, işimiz mi elimizden alınacak diye. Ama biz öyle olacağını düşünmüyoruz çünkü ne olursa olsun yaptığımız iş biraz empati, insan odaklı bir iş. Biz de zaten sistem olarak insan odaklı bir sistem kurduk. O yüzden bir pazar yeri geliştirdik. Ve sizi AI'la empower ederek aslında, AI ile güçlendirerek birer girişimci haline getirmek istiyoruz.
Bizim platformumuzda şu anda aslında kendi panelinizi açabiliyorsunuz, kendiniz teklif verebiliyorsunuz, müşteri bulabiliyorsunuz. Bunlar halihazırdaki servislerimiz. Fakat yakın zamanda AI transkript, yani AI ile not alma hizmeti, aynı zamanda hastalarınızı uzaktan izlemeyi sağlayacağımız bazı araçlar sunacağız. Zamanda bizim amacımız bu tip hizmetlerle sizi güçlendirmek. Yani AI'ın inanılmaz yıkıcı olduğu bir dönemde sizi AI ile birlikte daha güçlü girişimciler haline getirmek. Dünyada biliyorsunuz ki çok benzer hizmetler var. Benzer ülkelerde, Finlandiya'da, Amerika'da halihazırda nursepreneur'ler var. Aynı şekilde ebeler de kendi şirketlerini açıp hizmet verebiliyorlar. Yine aynı şekilde Hollanda'da benzer sistemler var. Amacımız Türkiye'de de aynı şeyi yapmak. Bunun için bu platformu geliştirdik. Gelin hep birlikte büyüyelim. Birlikte bu dönüşümün öncüsü olalım.
Cevaba geçebiliriz. Eğer sorularınız varsa buradan bize iletirseniz. Evet, Co-nurse içerisinde halihazırda ebelerimiz var. Teşekkürler yorum için. Evet, biz de büyüyeceğine inanıyoruz. Cevaba geçebiliriz. Eğer Evet.
Ben bir soru sorabilir miyim? Ben de diyabetli hastalara eğitim veren bir hemşireyim. Dolayısıyla bu ruhsatı almam gerekiyor. Ama ruhsatta daha çok hemşire tarafında sağlık kabini gibi aslında ruhsat alma süreci var. Biz eğitim danışmanlık hizmeti verdiğimiz için bu asgari malzemelerin hepsini almak zorunda mıyız?
Şu anda evet. Yönetmeliğe göre almak zorundasınız. Yani bu şekilde detaylandırmasını düşünüyoruz, bekliyoruz da. Sağlık Bakanlığı'ndan bize söylenen şu şekilde, yönetmeliğin gitgide daha detaylandırılıp genelgelerle destekleneceği yönünde. Dolayısıyla biraz daha eğer ki bu konuda biraz daha detaylandırılıp daha açık ve boşlukları doldurmuş bir şekilde mevzuat ekleri gelirse bizler için de daha kolay olacak. Ama yayınlandıktan sonra da en başta asgari tıbbi cihazları alan kişiler biraz dezavantajlı konumda olacaklar. Çünkü evet, şimdi bizim burada bir QR kodumuz var. Bu QR kodu okutup bu sunuma dair detaylı A'dan Z'ye bütün her şeye ulaşabileceğiniz bir rehber mevcut. Tamamen ücretsiz Google Drive linki. Buradan indirerek rehberden kafanıza takılan soruları da yine orada okuyabilirsiniz. Her şeyi çok detaylı bir şekilde orada anlattık.
Bizi takip edin Co-nurse App'ten. Yine bu bizim YouTube kanalımız. Herhangi bir sıkıntı veya herhangi bir sorunuz olursa WhatsApp destek hattından da bize ulaşabilirsiniz. Biz içerideki ebelerimize ücretsiz danışmanlık zaten veriyoruz. Elimizden geldiğince başvuru sürecinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü bu süreçte biz de Sağlık Bakanlığı, il ve ilçe sağlıklarla epey görüşmeler gerçekleştirdik ve bir araya gelmiş olduk bu vesileyle. Dolayısıyla ruhsatlanma sürecinde kafanıza takılan herhangi bir soru veya bir nasıl diyeyim talep olursa biz de elimizden geldiğince iletmeye çalışacağız. Teşekkür ederiz katılımınız için.